Onun varlığının ve kudretinin delillerinden biri de gökleri ve yeri yaratması, lisanlarınızın ve renklerinizin farklı olmasıdır. Elbette bunda bilen ve anlayan kimseler için ibretler vardır. Rûm Sûresi 22. Ayet. Men la yuvekkir kebirana ve la yerham sagirana feleyse minna. Küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir. Aynı yaş aralığında aynı sosyokültürel ve ekonomik şartlardan etkilenen fertlerin oluşturduğu gruba nesil denir. Genç ve yetişkin nesiller arasında birbirinden farklı özelliklerinin olması, yenilik ve değişimi kabul etme ve ona adapte olma noktasında farklılıklara yol açmaktadır. Ki bu durum nesil çatışması olarak bilinir. Var olmanın kaçınılmaz sonuçlarından biri olan değişimden insanoğlu genellikle tedirgin olmuştur. Nesil çatışmalarının temelinde de bu korku ve tedirginlik yatmaktadır. İnsanoğlu her dönemde içinde bulundurduğu şartlar ve nesil çatışmasından şikayet etmiş, farklı olanı eleştirme tutumunu benimsemiştir. Çok eskiden beri nesil çatışmalarının var olduğu düşündüren örnekler mevcuttur. Bunlardan biri Platon ve Aristoteles gibi ünlü düşünürlerin gençlerin kontrolden çıktığından, hadlerini aştıklarından, görgüsüzce yemek yediklerinden ve saygısız olduklarından şikayet etmeleridir. Milattan önce 8. yüzyılda yaşamış olan Hesiodos ise gençlerin umursamaz olduklarını, ileride ülke yönetimini ele alacaklarını düşündükçe umutsuzluğa kapıldığını ifade etmiştir. Farklı toplumlarda aynı neslin fertleri arasında da farklılıklar mevcut olabilir. Mesela aynı dönemde Amerika'daki bir neslin fertleri ile Türkiye'deki nesil arasında farklı özellikler bulunabilir. Bu farklılıklar sadece ülkeler arasında değil, şehirler, hatta mahalleler arasında bile olabilir. Günümüz dünyasında doğum tarihlerine göre gruplanan 5 farklı nesil mevcuttur. Z nesli, dijital kuşak üyeleri 21. yüzyılın ilk nesli olma unvanına sahiptir. 2000 yılından sonra doğan, internet ve mobil teknolojilerle daha bebeklik döneminde tanışan Z neslinin üyeleri, teknolojik aletleri çok kolay kullanabilen, internet yardımıyla sosyalleşebilen, sanal ortamlarda büyüyen, hız odaklı ve elindeki imkanları çabuk tüketen bir nesildir. Bu durum dijital neslin aynı anda birkaç işle meşgul olabilme ve sıra dışı düşünebilme istidatlarını geliştirmiştir. Eski nesillerin çok önem verdiği okuma alışkanlığını artıran bir grup bilim insanı, Z nesline dahil 4300 denek üzerinde gerçekleştirdiği bir Araştırmada bu neslin fertlerinin %96'sının bilgiye erişirken okuma yerine video içeriği yayınlayan ve her türlü soruya cevap vermeye çalışan internet sitelerini tercih ettiklerini, bilgilerin doğruluğunu teyit etme ihtiyacı duymadıklarını ve doğru bilgiye ulaşma gayretlerinin yetersiz olduğunu tespit etti. Bilgileri görsel biçimde algılama ve öğrenmede önceki nesillerden daha yetenekli olan Z nesli üyelerinin %52'si kitap okumanın gereksiz olduğunu düşünmektedir. Gelişen teknolojilerin fertlere erken yaşta para kazanma ve neredeyse sınırsız bilgiye ulaşabilme imkanı sağlaması bu fertlerin bağımsız olma eğilimlerini artırmıştır. Çocuk yaşta YouTube yayıncısı veya aktivist olanların sayısındaki artış ve internet aracılığıyla para kazananların yaş seviyesinin düşmesi bu bakımdan dikkat çekicidir. Z nesli çevreye, insan ve hayvan haklarına çok duyarlıdır. Ülkeden ülkeye farklılık gösterse de genel olarak algılara açık ve kuşatıcıdır. Z neslinin akrabaları arasına farklı ırk ve kültürlerden yeni fertlerin katıldığına şahitlik edenlerin sayısı giderek arttığı için taraf tutan değil, dünya vatandaşlığının gerekliliğini dikkate alan bir yaklaşım sergilemektedirler. Alışveriş yapma konusunda da farklı bir tutum sergileyen bu neslin üyeleri Instagram, Facebook ve YouTube gibi platformlarda farklı alternatifleri aramakta. WhatsApp gibi dijital bir ortam aracılığıyla seçtikleri ürün için arkadaşları veya ailelerinden onay alma ihtiyacı hissetmektedir. Gör, dene ve satın al prensibi ile alışveriş yapan eski nesle göre farklılık arz eden bu durumu Z neslinin %62'si kendilerini dijital yolla daha rahat ifade ettiklerini söyleyerek normal karşılamaktadır. Çalışma hayatına yeni başladıkları için bu konudaki tercihlerinin nasıl olacağı hakkında yorumlar yapmak şu an için zor görünen Z neslinin özgürlük ve bağımsızlıklarına düşkün ve farklı gruplarla iletişim kurma ve hak arama konularında hassas olmaları mesleklerinde ulaşabilecekleri başarıların habercisi olabilir. Z neslinin konuşma dilinde dikkat çeken özellikler ise İngilizce kelime kullanımı, argo ve jargona başvurma, gramer ve imla hataları yapmaya eğilimli olmalarıdır. Dijitalleşmenin dil kullanıma tesiri sadece kendi kültürümüzde yetişen Z nesli için değil, farklı toplumlar için de söz konusudur. Bazı dil bilimciler dillerin canlılara benzediğini, değişimin kaçınılmaz olduğunu ifade etmiştir. Konuşma dili ve imla işaretlerinin eksik ya da yanlış kullanımı konusunda eleştirilen diğer nesil de Y kuşağıdır. 1980-1999 yılları arasında doğan fertlerden oluşan Y neslinin gençlik dönemi her bir SMS'in ücretlendirildiği ve tuşlu telefonların kullanıldığı yıllara denk gelmiştir. Az kontör harcama, enerjiden tasarruf etme Ve hızlı yazma maksadıyla mesajlarda kısaltmalar kullanmışlardır. Akıllı telefonların sık kullanılan ifadeleri hatırlatabilme ve yazılacak kelimeyi önceden tahmin edebilme özellikleri olduğu için Y neslinin ünlü harfleri yazmama modası kendiliğinden kaybolmuştur. Edebi dil kullanımından uzaklaşan Y ve Z nesilleri televizyon, bilgisayar, akıllı telefon ve tablet karşısında daha çok pasif izleyici ya da dinleyici olarak zaman harcadıkları için dil gelişimleri olumsuz yönde etkilenmiş ve muhatap olunan içerikle bağlantılı olarak değişime maruz kalmıştır. Dünya nüfusunun yarısından fazlasını Y ve Z nesilleri oluşturmaktadır. Y neslinin öne çıkan özellikleri müstakil olmaya eğilimleri ve değişime mahruti ve esnek bir bakış açısı geliştirebilmiş olmalarıdır. Y neslinin uyumsuz bir kitle olarak algılandığı, kendilerinden farklı düşünenleri acımasızca eleştirdikleri bilinmektedir. Bu durum hür olma eğilimlerinin yanında otorite tanımama özelliklerine de bağlanabilir. Bu nesil adaletin tesis edilmesine özellikle önem verir. Dolayısıyla muhatap oldukları otorite kim olursa olsun kendilerini rahatsız eden bir durumda karşılaştıklarında hemen tepkide bulunurlar. İnançları uğruna ciddi bir adanmışlık sergileyen bu neslin üyeleri çok çabuk bir araya gelip kendi doğrularını şevkle savunur. Nesil çatışmaları Y ve Z nesillerinden ziyade sıklıkla X ile Y ve Z nesilleri arasında yaşanmaktadır. Y nesli bir önceki X nesline göre farklılığın en çok hissedildiği nesildir. X neslinin fertleri kurallara uyumlu, disiplini seven, aidiyet duygusu güçlü, otoriteye saygılı, sadık ve çalışkanlığa önem veren bir nesildir. 1965-79 yılları arası doğan bu neslin mensuplarının motivasyonları yüksektir ve gayret ettikleri takdirde hak ettikleri yere geleceklerine inanırlar. Bu nesil dünyaya gözlerini merdaneli çamaşır makinesi, transistörlü radyo, kaset çalar ve pikapla açmıştır. Ancak yeni teknolojilere de ayak uydurmaya çalışmıştır. Disiplini seven bu fertlerin aynı anda birden fazla işle meşgul olma yetenekleri pek yoktur. Onları Y neslinden ayıran bu özellik öğrenme ve öğretme faaliyetlerinde problem yaşamalarına sebep olur. Üniversitelerdeki öğretim elemanları çoğunlukla X ve bir önceki nesildir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra doğan nesil. Bu nesiller öğrencileri olan Y ve Z neslinin birçok davranışlarını saygısızlık, tembellik ve işe yaramazlık olarak değerlendirebilir. Amerika'da İkinci Dünya Savaşı sonrası 1946-1964 yılları arasında doğan neslin Baby Boomers fertleri işlerini kendi kendilerine yapmak zorunda kalmış ve devamlı üretmişlerdir. Hayatlarında zorluklar çektiklerinden çok çalışmayı önemserler ve savurganlığı sevmezler. İş sadakatleri ve kanaatkarlık en belirgin özellikleridir. Günümüzde yaşayan en eski nesil olan sessiz nesil, 1924-1945 yılları arasında doğan fertlerden oluşur. Türkiye'deki sessiz nesil babaannelerimiz ve dedelerimiz yani Cumhuriyet neslidir. İnsanlar yaşları ilerledikçe tecrübe ve bilgilerine daha fazla itimat etmekte ve kendi kurallarına daha sıkı bağlanmaktadır. Bazen bu durum milliyet, cinsiyet, yaş ve statü gibi farklılıkların arkasına saklanarak gençleri kısıtlama, dışlama ve küçümseme gibi davranışlara sebep olabilir. Aslında genç nesil kendi çağını yakalamada daha başarılıdır. Yaşlarının getirdiği merak, algılarının açıklığı ve öğrenme kapasitelerinin yüksekliği onları her alanda daha girişimci, yenilikçi ve öğrenmeye istekli yapar. Değişimden korkan, yeni neslin özelliklerini kaygı ile karşılayan eski kuşaklar, yeni nesillerin özelliklerini reddetmeye veya değiştirmeye çalışarak nesil çatışmalarını önlemede ne kadar başarılı olmuşlardır. X ve Y nesli mensubu ebeveynler olarak temel ahlaki değerlerimize uygun bir şekilde hazırlamak zorunda olduğumuz yeni nesil için mevcut şartları nasıl değerlendirmeli, nasıl bir eğitim ve terbiye metodu uygulamalıyız? Doğru cevabı bulmak için vahye ve asr-ı saadete kulak vermek zorundayız. Günümüzde farklı nesiller arasındaki iletişim ve anlayışın yanı sıra işbirliği de büyük önem taşımaktadır. Her neslin kendine özgü deneyimleri ve bakış açıları vardır. Ancak bu farklılıkların bir zenginlik olarak görülmesi ve birbirimize öğretebileceğimiz pek çok şey olduğunun farkına varılması gerekmektedir. Yeni nesillerin teknolojiye hakimiyeti eski nesillerin deneyim ve bilgelikleri ile birleştiğinde harika sonuçlar doğurabilir. İş yerlerinde, ailelerde ve toplumda nesiller arası iletişim ve dayanışma bu farklı nesillerin birlikte daha iyi bir gelecek inşa etmelerine yardımcı olabilir. Aynı zamanda nesil çatışmalarını aşmak için sabır, empati ve anlayışla yaklaşmak daha hayati önem taşır. Bu şekilde farklı nesiller arasında daha sağlam bir köprü kurulabilir ve birlikte daha aydınlık nesiller inşa edebiliriz.